Allah kahretsin ya. Allah böyle salak bir gol yok. Anasını a**ın <laughs> ya. Anasını <ne> a**ın <laughs> <ne gülüyor> ya. İzzet niye sinirlendin bu kadar? Ya Allah'ını seversen sus. 5 dakika sus ya. Ne olur sus sus ya. Şampiyon mu olduk yoksa? He şampiyon olduk. Gol yedik şampiyon olduk. Karacahit. Tam bir futbol cahilisin ya. Sana dedim ki benimle maç izleme. Beni bak ben zaten kendimden geçiyorum. Sen bir de gelip bana böyle aptal aptal sorular sorunca ben çıldırıyorum. Bayis mi yaptın ha, sen? Ha bayis yaptım. Bayis yaptım. Ya kaç şuradan. <laughs> <tutam>. Ne çekiyorsun sen <laughs> ya? İzzet kendine gel ya. İzletin az önce bana ne yaptığını gördünüz. Bu maçı bana izlettirmeyecekmiş. Ben de devre arasında odaya gizli bir kamera yerleştirdim. Ve telefonumdaki uygulama sayesinde televizyonu sürekli kapatacağım. Bakalım bu maçı hangimiz izlemeyecek? Hep birlikte göreceğiz. Dakika <laughs> illa hadi abi hadi. Volkan Babacan ileriye doğru gönderdi. O noktada oldu Çalo. Hadi. Tanrını s*** ya, televizyon gibi ama bu televizyonu Niye kapanıyorsun sen ya? A atıyoruz a atıyoruz, atıyoruz uçak uçak. hadi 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 1 1 bir 1 Bir 1-1 Beş futbolcumuz ceza içerisinde Gol gol o gol işaretini verdi Çalar o Ananı s*** ya gitti ya bak a*** ya. Seda ya bu televizyon kapanıyor muydu sendeyken? Bir ses var be! Ne? Lanetin çöktü! Bir televizyon bozuldu ya. Lanetin çöktü. Kudubet kare. Gidiyor. Aman kutu aman kutu ke, aman aman. Geldi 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 geldi, de, geldi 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 geldi. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Hoca faal yok mu? Senin kolunu atladın s**eyim. Sen s**eyim. Seda. S**, s**. S**. Son anda Hakan Bant'a ayak koydu. Caner'le beraber çıkıyoruz. Caner gidiyor. Caner'den bir çalım. Yanında Modric bir çalım daha. Topa hala... Hadi, seyir. hadi! Jener Allah belanızı versin! Ha? Ha? Oyun mu oynuyorsun lan benimle? Ha? Lan! Ulan belası televizyon. Benle oyun oynuyor ya. Akıllı ol lan. Ya bu ne <gülüyor> ya. <gülüyor> of. Bu da ne ya. Ayak koyan Gökhan Gönül, Mancuk iç. Yanında Ozan var. Ozan, topu kurtardı. Sen eksiksin. A sen de dökül. Ana abladın. Sen de dökül. Sen de dökül. Sen de dökül. Gökhan. Bir buçuk dakika bir süre kaldı. Volkan Babacan. Hadi abi. Hadi. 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 Geldi. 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 geldi, geldi. Doğru doğru.

ya. Sen ya. Şampiyon oldum. Şampiyon. Ne şampiyonu? Gel gel bak. Deli misin sen? Bak gel. Şampiyon oldum. Bak. bak. Kendinde misin ya? Şampiyon oldum hayatım. Ha Facebook'a girmek istiyorsan. Al canım. Manyak mısın ya sen? Facebook'a girersin. Facebook'a girersin.